Evet arkadaşlar, İnci Park evlerindeyiz şu anda. Bir kaçağa geldik. Alt kata akıtıyor suyumuz. Yerini tespit ettik cihazlarla, gerek termal kamera gerek dinleme cihazıyla. Kaçağımız tam süzgecin dibinde. Şu şekilde. Az sonra kıracağız, göreceğiz. Daha önce gelen arkadaşlar da aynı zamanda rezervuarı çıkartmışlar. Durum bu şekilde.
Oradan şu suya gidiyor, duşa.
Şuraya veriyor abi.
Yok, duşa giden yer.
Tabii. Duşa çıkan yer. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik gördüğünüz gibi. Şu şekilde abi basar mısın birkaç kere? Kaçağımız bu noktada, tam söylediğim nokta 4-5 santim bir sıkıntı var sadece. Onun haricinde nokta tespiti.
Ben müşterisiyim. Usta nokta atışı buldu. Tebrik ederim usta.
Evet arkadaşlar, bir su kaçağının daha sonuna geldik. Noktasal kaçak tespiti ateştesisat.com.tr.